Arkadaşlar merhaba. Malum Football Manager 2025 çıkmayacak. Ben de bugün sizlere Football Manager 2024'ün 2025 yaması nasıl yapılır onu anlatacağım. Hadi gelin beraber nasıl yapılacağını öğrenelim. Ben bunu gösterirken siz de bu videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Öncelikle aşağıda verdiğim linkten bu adrese geliyorsunuz. Buradan Football Manager 2024 Data Update'ten Update Football Manager 2024 sekmesine tıklıyoruz. Buradan Download FM24 Data Update linkine tıkladıktan sonra burada Free Download yazan kısma tıklıyoruz. İsterseniz burada daha detaylı bir update seçeneği daha var. Ancak bu ücretli. Biz ücretsiz olandan devam ediyoruz. Buraya tıkladıktan sonra indirmemiz başlıyor. Dosyamız indikten sonra bu şekilde gözüküyor. Çift tıklayıp giriyoruz ve hedefe ayıkla deyip istediğimiz bir yere dosyayı çıkartıyoruz. Çıkarttığımız dosyayı açıp içerisindeki bütün dosyaları seçip kopyalıyoruz. Kopyaladığımız dosyaları belgeler klasöründeki Sports Interactive'in içinde Football Manager 2024 burada Editor Data ismindeki dosyaya giriyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Eğer siz daha önce yama yaptıysanız sizde de bu şekilde çıkacak. Hedefteki dosyaları değiştir dedikten sonra işlemimiz tamamlanacak. Sonra oyuna girip yeni bir oyuna başlatmak zorundayız. Çünkü yaptığımız değişiklikler yeni oyunda geçerli olacak. Buradan kariyere tıklıyoruz ve şurada gördüğünüz veri tabanı güncellemesinden burada hepsini seç diyoruz. Onayladıktan sonra artık oyunumuz güncel oluyor. Evet arkadaşlar, Football Manager 2024'ü 2025 yamasına nasıl yapacağımızı gördük. Eğer yapamayan arkadaşlar olursa yorumlarda belirtmeyi ve yapamadığınız yeri sormayı unutmayın. Size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.